Şimdi tabii Merkez Bankası'nın bu konuda yani bu şekilde mesajlar veriyor olması öncelikle yapısı itibariyle ve görevleri itibariyle ve de uzun yıllardır bence birçok zaman haksız ama bazen hak payı olan Merkez Bankası'nın bağımsızlığı konusuna dem vuranlar için oldukça iyi bir mesaj. Ve bu hafta içinde benim yine şahsen bir iktisatçı olarak çok inanmadığım Türkiye'nin risk puanı da çok ciddi şekilde iyileşmeye başladı. Şimdi yani hatta niye ben bu konuya çok da negatif olduğumu söyleyeyim. Reel anlamda çok bir şey olmasa da ki risk puanı tamamıyla reel somut veriler üzerinden gitmesi lazım. Reel anlamda şu an çok büyük bir değişiklikler olmasa da bunun olması zaten benim bu değerlendirmenin ne kadar inanmadığım bir şey olduğunu, ne kadar aslında siyasi bir araç olduğu üzerinde de bence gene bir ispat oluyor. Şimdi Sayın Gaye Hanım bir kere başlangıçta benim en çok önem verdiğim konulardan bir tanesi, biliyorsunuz yaptığı basın toplantısında şöyle bir şey söyledi. Sanırım ona yanlış hatırlamıyorsam efendim faiz sebep enflasyon sonuç teorisi şey yaptı.
Sorun.
O da çok akıllıca bir cevap verdi. Benim dedi dönemim boyunca benden siyasi bir açıklama duyamayacaksınız. Doğrudur.
Bağımsızdır Merkez Bankası dedi.
Merkez Bankası'nın görevi siyasi açıklama yapmak değil. Merkez Bankası Başkanı şunu söylüyor veya yönetim. Ya biz şöyle bir şey hükümet öngörüyor fakat biz öngörmüyoruz.
Evet.
Uygulamak istemiyoruz. Bunlar olabilir ama yani ben yıllardır tartışıyorum. Faiz sebep enflasyon sonuç. Bazı maalesef profesör titri olan iktisatçılar için işte efendim dünyada böyle şey mi olur falan bir gün üşenmedim oturdum. Yani kayıtlı jurnal tarihinde yani bu akademik çalışmaların yayınlandığı büyük dünya jurnallarının içinde 1100'den sonra bıraktım. Yazılmış bununla ilgili makale var. Yani bu işte efendim Sayın Cumhurbaşkanı'nın işte kafasına göre yaptığı uydurması falan filan. Bunu söyleyince benim için zaten orada işin akademik kısmı bitiyor. Ben bir kere öncelikle Sayın Gaye Hanım'ın bu konudaki tutumunu çok beğendim. Bu olması gereken tutum. Gelelim diğer tarafa. Enflasyon konusunda herkesin özellikle hükümetin daha çok bahsettiği ve dile getirdiği rakamlardan birazcık daha yüksek rakamlar telaffuz etti. Birazcık daha bu sıkıntının daha uzun, hani şu ana kadar alıştığımızın daha uzun vadede olacağını söyledi. Şimdi ekonomi şöyle bir şey. Maalesef ekonomi bir kere multidisipliner bir ilim. Bunu bir kenara koyalım. İki, hiçbir zaman tahmin edebileceğiniz bir durum değil. Ekonomide şunu diyebilirsiniz. Ya şunlar şunlar yapılırsa bunlar bunlar olur diyemezsiniz. Olma ihtimali yüksek dersiniz. Çünkü benim pazarlama hocam çok önemli bir profesördü. Beni de hep pazarlamaya döneyim diye isterdi iktisattan. Bir gün dedi ki sen dedi nasıl bir şey okuyorsun dedi, işte seviyorum falan. Ya dedi ki dünyada dedi çalışan bir tane iktisat teorisi yok. Sen dedi böyle bir ilim mi okuyorsun dedi. Geç beni cahil ama doğru söylüyor. Çünkü dünyada en böyle net iktisat teorisi dediğiniz şey bile dünyanın her yerinde aynı sonucu vermez. Efendim arz çoğalırsa talep azalır. Talep çoğalırsa arz. Bunlar genelde doğrudur ama doğru olmayan bir sürü örnek verebilirim size. Burada bence Gaye Hanım daha muhafazakar bir iktisat anlayışıyla, daha real takım değerlerle ki Amerika'da yetişmiş olması ve çalışma Çalışan biri olması bunları zaten beraberinde getirir bu tavırlar.
Evet.
Bence yani umarım öngörüleri doğrudur, iyi tutar. Ha, burada ne olacak? Merkez Bankası üzerine düşen görevi yapıyor. En azından anladığımız öyle. Daha net ve daha hükümetin vaatlerinin dışında kendilerine göre daha gerçekçi şeyler söylüyor. Peki burada hükümetin görevi ne olacak? Hükümet burada yani bir yerde yerel de olsa seçim yılı olduğunu göz ardı etmeden 8 ay sonra bir seçim daha var. Hükümet de mümkün olduğu kadar bu verileri, bu datayı iyileştirecek, vatandaş lehine iyileştirecek ve vatandaşın alım gücünü, refahını daha yükseltecek işler yapacak.